Gel gel bir bakayım, bir şey göreceğim. Şekerlerine bakayım bir.
Sadece bir tane.
Bakayım, Pikachu'dan mı çıkarttın onu? Ya Pikachu'nun içinde nasıl şeker çıkar Onur?
Böyle çıkar baba.
Nasıl çıkar? <gasps> Pikachu'nun içinde şekerler. Bakacağım, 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 bakacağım. Ben de bakacağım bir saniye. Wow, bunun içinde bir sürü şeker var Onur. Sevin.
Onur.
Sevin ayı, sevin. Aa, o da sizinle birlikte sarılacak sana.
Bak sizinle.
Ayı size sarılacak. Dur dur dur. Uzak durun biraz.
Çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayın.
Ha.
Devran ayının üstüne bastı.
Dur, dur. Hayır, üstüne çıktın, üstüne çıktın. Geri çekil, geri çekil. Lütfen geri çekil. Hayır. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim şimdi. Kimi biliyor musun? Devran'la Onur'u göstereceğim. Ama bir bakın bak. Nerede onlar? Bakın. Oo, çilek yiyorsunuz. Şşt, formalar bakayım, formalara bakayım, formalara bakayım. Wow, siz Fenerbahçeli mi oldunuz ya?
Abi seninki 3 yıl.
Ya ben Beşiktaşlıyım ama anne Galatasaraylı. Siz nasıl Fenerli oldunuz böyle? Çilekleri getir. Çilekleri yediler. Çilekleri yediler. Bana da ver. Peki Nero ister misin?
No.
No mu? Nero da istemiyor. Benim o ister misin?
Hayır.
Kesin bu çikolataları istersiniz.
Hayır.
Bunları da mı istemiyorsunuz?
Sevmiyorum.
İşte bu cipslere hayır diyemezsin. Ya. Ya alıp gittiniz işte. Burger ister misin?
Aha.
Süt burger neredesin süt burger? Süt burger. İşte süt burger burada. Buldum işte.
İstemiyorum.
Hangisinden? Çikolata mı? Süt burger istemedi. Kinger çikolata. Oldu mu? Onur, kimi arıyorsun?
Hayır.
Onur, senin arkadaşın mı Hello?
Evet.
Aç telefonu, aç bakalım ne diyecek?
Hey abi merhaba. Ben seni çok özledim. İyi.
Gülüyor sana. Islık çalıyor Onur. Sen bunu nereden tanıyorsun?
Hı.
Kapat kapat, korkuttu beni, kapat. Kapat şunu. Arkadaşlar müşteri geliyor.
Bana gel.
Geliyor Devran Onur. Müşteri geliyor.
Kargam geldi mi? Gelmedi. Pazartesi geldi.
Oo, kargonuz gelmemiş. Çok üzgünüz.
Şimdi
Nisa bir daha gel. Onur'a sor bakalım. Kargon gelmiş mi? Bekliyoruz. Sana soracak, tamam mı?
Tamam.
Gel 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 gel.
Bak
Hoş geldiniz. Ben buranın müdürüyüm. Buyurun.
Burada senin için kargam geldi mi? Bak burada yaşın var senin. Bak. Tayak, sana bu tayak derler. İki tayak geldi.
İki tane tarak gelmiş. Bir şey söyleyeceğim hanımefendi, bir saniye. Ücretini ödemediniz. Ödemesi karşı taraftandı lütfen. Oraya veriyorsun.
Koyacaksın.
Tamam, teşekkürler. Güle güle.
Sen onun müşterisine karışma. O onun müşterisi şimdi.
Şimdi benim işte.
Şimdi senin olur. Bak Ömer ne kadar güzel bekliyor.
Yani Onur, bu oyuncakları buraya atmayı nasıl başardınız? Yani şu elimde şu çubuk olmasa ben bunları size nasıl vereceğim? Bak buna yetişemiyorum bile Onur. Yetişemiyorum bile buna. Aa, yetişemiyorum, bunu veremeyeceğim size. Kaldı bu çatıda. Devran kaldı oyuncağın çatıda, veremiyorum.
Aa çocuklar hamur mu oynuyorsunuz?
Evet.
Sizin ağzınızda ne var? Hamur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Hamur mu yiyorsunuz? Bakayım. Sen?
Şaka yaptık.
Oğlum beni korkuttunuz ya. Ben de hamur yiyorsunuz zannettim. Şimdi açayım hayatım. Bak şimdi. Onur bak. Bence bunun şarjı bitti. Sence?
Bence de. Biraz şarja takın onu.
Şarja takalım mı?
Oynayayım mı bunu?
Ama dur. Çalışıyor. Onur'un eline gelince çalışıyor. Bir tut. Tut tut.
Düz tutmanız lazım.
Onun bence şarjı bitti. Al şunu. Şarja tak. Onur insene, ne yapıyorsun? Bu senin şekerliğin mi?
Evet.
Bu şekerleri bunun içine mi koyuyorsun? He. Peki yap, ben de yiyeyim hadi.
Hayır.
Niye?
Şeker yer.
Bana vermiyor hayatım, gördün mü? Devran. Oo, Devran'ın da bir sürü şekerlikleri var kavanozda. Bakın arkadaşlar. Ne yapacağım bu kadar şekerleri? Yiyeceksin mi? Dişlerin çürür ama. Hayatım gözünü kapat.
Tamam.
Buradan bir tane alacaksın, tamam mı? Bakalım hangi kurabiye gelecek.
Tamam.
Devran hazır mısın? Anne hazır mısın? Bakalım hangi kurabiye alacak. Bekle, ben sana 1 2 3 diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu kurabiyeler de çok güzel ama ha. Gözünü açma yok.
Tamam.
Bir tane al.
Bu ne ya? Açabilir
Tabii tabii açabilirsin.
Ya.
Sen şimdi abinin odasına gidemez misin? Ben gideyim mi? Bakalım bana odayı açacak mı? Gelip görmek ister misin? Hadi gidelim.
Bakın.
Gel. Önce kapıya vuralım. Bakalım ne diyecek bize. Hızlı gidelim. Kolay gelsin.
Benim yanıma gelmeyin.
Tamam gelmiyoruz. Hadi vur kapıya, müsaade iste bakalım. Bağırmaz, alır bizi. Gelebilir miyiz? Selam. Gelebilir miyiz?
Benim aklımda yok.
Almadı bizi. Gidelim.